Herkese merhaba. Bugün kuzenimden dönüş çekiyorum.
Kapıyı aldın mı?
Arabayla gidiyoruz.
Evet, dayımın arabası o kadar şey bir araba ki. Büyük şöyle koltuğu var şurada ama yani ışık olmadığı için maalesef.
Işık vardı ama kapattı.
Yani aslında ışık vardı da şurada.
O şeyi indir.
Bak şöyle bir de burada da bir tane yer var. Şöyle ışık var, göstereyim. Kumanda var, televizyonu var, şuradan açılıyor. Yani biz bununla Bayburt'a gitmiştik.
Gel gel.
Bayburt.
Geldin
Gitmiştik evet, sen yoktun. Minalarla gitmiştik.
O zaman bununla bayağı yolumuz uzun sürmüştür.
Oo, 2 gün. Trafik var. Görüyorsunuz. Burada da annem. Burada da kuzenim.
Burada.
Evet, burada da ben varım.
Bak bugün yarın benim. He.
Yolu
Benden bundan sonra yarın.
Tamam da seninle bir alakası yok, o zaten kapıya koyuyor.
göstereyim. Şöyle.
Sen karşıya geç.
He. Sonradan değil mi işte?
Geç.
Yok ondan değil de parası yok.
Beni sattı gitti, karşıya oturdu.
Para
Gel, sen gel buraya.
Gelmiyorum, ben videodayım.
Paranın işi yok anne.
ne bileyim.
Neyse ben de geleyim ya. Oradan belki güzel açı çekerim. Şöyle.
Üstüme niye oturuyorsun?
Bir şey olmaz.
Neyse zaten az yolumuz var.
Şöyle göstereyim. Geldik zaten.
150 lira para alır.
Gratis.
En kötü bak, en kötü işte.
Gratis Vestel CSS.
Dündar var burada. Hani Ahmet Can Dündar sonra Dündar var ya.
Aha.
Onların dükkanı burada.
Yardım böyle oldu, şöyle oldu deme.
Nasıl?
Günaydın Aytekin.
Ona dedim, anneme dedim, annem dedi hep.
Onlar burada mı yaşıyor?
Aytekin evet. Dündar giyim var ya, orası onların.
Poşetini unutma Yağmur.
Bir şey dedim.
Arabayı verecekler şimdi.
Tamam.
Araba geri dalmıyor.
Tamam.
Kurban amcamın parayla olur oğlum.
Şöyle. Satıyorlar değil mi?
Sattılar.
Bu arabayı.
Ha.
O zaman niye kullanılıyor?
Şöyle. Sarışınlar çat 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 çat.
Evleyeceğim.
Burada cam var.
Anladım annem. Tam dedi ya.
Ben karışmam onun.
Şu birazcık açtım. Gördüğünüz gibi kötü.
İnan ki.
Trafik verdim Aytekin.
Mahkemeden karışır.
Şu an 2 dakikalık video çıktı yani. Güzeldi değil mi?
Hı hı.
Birazcık yatalım biz.
Alo.
Sonra açarım. Arkadaşlar yaklaşık bir saat oldu.
He, banka var ya da Ziraat Bankası var.
Açamadım videoyu.
Şu an net 163'teyiz galiba.
He, Ziraat'ın arkasında bir sokak var.
Ya arkadaşlar.
Emiler orada bir şeyler var.
<clears throat> Günaydın. Günaydın Aytekin.
He?
Günaydın. Ama günaydın.
Yani şu an ne bileyim. Neyse.
He he he, orada he doğru.
Neyse çok az yolumuz kalmış zaten.
Hocam bize o aradan indirir.
Tamam şimdi bırak ben onları.
Daha araya girmiyor.
Zaten oradayız.
Geldik.
Saat Sarıyer börekçisi.
Aytekin sus.
Hadi gelin.
Ay
İniyoruz.
Ha oradan gelmiş.
Görüyoruz. Ve geldik.
Dur, dur araba bir dursun.
Bizim kumandanın vallahi aynısı.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Keşke ben de motorla gelseydim. Gel buraya geç. Gel. Manava geldik.
Evet, manavdayız şu an.
Yavaş.
Nupulu. Parlament.
Anneciğim.
Altın. Şimdi altın.
Bir dur.
Altın.
Bu değil mi abi?
Evet o.
Tamam hadi.
D mi yazıyor?
Muzlara bak.
Parlament Midnight burada mı aldın?
Evet. Aha.
Muzlara bak.
Abi bir tane Mr.
Hadi geç.
Blue verir misin?
Evet. Gidiyor. Kenara gel. Oğlum bir şey yok. Ben de geleyim mi?
Nereye gidiyorsun sen? Hayırdır? Ne oldu?
Ama ehliyeti vereyim sana da.
Serkan nerede ki?
Nereye dayı? Dur nereye? Dayı nereye? Şimdi eve giriş yapıyoruz. Aytekin koşma. Kediyi kaçırırsan döverim. Bir tane kedicik var. Evet çıkıyorum. Açar mısın sesini Sayın Bezmen?
Kuru.
Son.